Merhaba arkadaşlar, ben Nilay. Kanalım Derle Topla Çalkala'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni haftanın haftalık planını birlikte hazırlayacağız. Ve bantlarımdan da görmüş olduğunuz üzere uzay temasını kullanmayı düşünüyorum. Fakat uzay temasını hazırlamaya başladığımda uzay teması ile ilgili etiket kullanmak istemediğimi fark ettim. Hemen bu mevcut haftanın haftalık planı. Sizinle bu haftanın haftalık planını hazırlayacağız. Temu'dan aldığım etiketlerden şöyle bunların renklerine ve temalarına göre ayırmaya çalıştım buraya. Bu etiketlerden arkadaşlar böyle mor, mavi tonlarında hem çiçekler hem kelebekler olan, şeffaf olduğu için net görünmediğinin farkındayım. Şunları kullanmayı düşündüm. Pembe kalemimi de kullanırsam gayet hoş olur dedim. Ama sonra bunlarla pembe renkteki kalemimin çok çiğ olacağına <laughs> karar verdim. Ve mavi mürekkepli kalemimi kullanmaya karar verdim. Bakalım şimdi hazırlamaya başlayacağız. Umarım görüntüsü hoş olur. Şunlarla birlikte şunlardan da biraz kullanmayı düşünüyorum. Bunlar da yine mor tonlarında. Ev olanı, pencere olanı kullanmayacağım. Temama biraz uzak kalıyor çünkü. Ama şu kaleli olanı kullanabilirim. Şurada da bir parça vardı sanki. Yok, nerede? Şu mavilerin içinde. Şu bulutlu olan ama çok koyu mavi kalıyor şu anda, fark ettim. Neyse, yine de kenara koyayım. Bu arada nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Ben tekrardan hasta oldum. Bu hafta bahçe nöbetim vardı. Çok yağmurlu ve rüzgarlı olduğu bir günde havanın. O yüzden de şunları da çıkartayım. Başka neyim lazım olur? Sanırım bunlar yeterli olur. O yüzden de sesim biraz gitmiş durumda. Faranjit oldum sanırım. Konuştukça boğazım kötüleşiyor. Biraz karanlık düşmüş de ışığı açtım arkadaşlar, geç fark ettim. Sabah erken saatlerde çekiyorum şu anda bu videoyu. Şimdi bu bantlarımdan hepsini kullanmak istiyorum. Şunları kullansam daha iyi olacak sanırım. Aylı olanları, yıldızlı olanları kullanmayacağım. 8 fiyonk üst tarafa denk geliyordu. Acaba 8 tane ay yine denk gelir mi? Şurası biraz yamuk olmuş.
Bunları bu ajandamda hiç kullanmamıştım sanırım. Çok hoşuma gitti şu anda. Evvela bulutlarımı üst taraflara yapıştırayım diyorum. Burada çok fazla yer kalmadığı için zaten. Şuradan. Zaten iki tane bulutum varmış. Bir de şu yıldızlı şekiller var. Cımbızımı almayı unuttum. Pazartesi gününe büyük bir etiket genellikle yapıştırdığım için o kısmı boş bıraksam. Bir dakika. Bulutları birazdan yapalım. Şu pazartesiye şunu koyabilirim. Çiçek de kullanmak istiyordum esasında ama şu anda vazgeçtim. Kelebekler ve bulutlarla çok daha keyifli olacak sanırım. Şu yıldız bandımı kullanacağım. Bu mavi mor tonlarında çünkü.
Gayet hoş oldu. Şimdi yapılacaklarımı ve o gün içinde neler olacağını yazıyorum hızlıca. Prensesim, anneciğim, birazcık işim var bebeğim. Geldim bir tane, tamam anneciğim. Geldim bebeğim, anneciğim. Tamam prensesim.
Evet arkadaşlar, bu haftaki planım bu şekilde. Gün içinde belirlenecek ya da hafta geldiği zaman netleşecek bazı şeyler olacak. O yüzden tamamı dolu değil. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Görünüşü gerçekten çok hoş oldu. Şunların folyolarına ve güzelliğine bakar mısınız? <laughs> Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.